Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum arkadaşlar. Bugün sizlere sıralı bir model anlatacağım inşallah. Güzel bir model. Bu arada arkadaşlar iplerim 4 katlıdır. Oyalı suni iptir. İplerimi kapıda ödemeli bir şekilde Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan alabilirsiniz. Hemen modelimin ip numaralarını söyleyeyim. 269 502 idi galiba. Evet. Bu da 98. Şöyle makasımı da alayım şuraya. Kumaşıma ben böyle bir zürafa hazırladım. Arkadaşlar bu arada bu yazmanın markasını da çok soruyorsunuz. Bu yazma değil. Benim model bezim multi şifondur. Birinci kalite. Bu da Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan alabilirsiniz. Çünkü o satıyor. Zürafamı hazırladım. Şuraya ara yolundan göstereceğim size biraz. Bir, iki tane zürafamı yaptım. Şuraya şöyle bir tane pırpır yaptım. Hemen diğer yanına geçiyorum. Bu kısmına bir tane daha pırpır yapacağım. Bakın. Şuraya bir tane daha pırpırımı yaptım. Hemen yanına iniyorum. Şu kısma. Ve 3 tane zürafa yapacağım. 1, 2, 3. Şurada bir tane atlıyorum arkadaşlar. Hemen burada bir yuva oluyor. Bu yuvanın en başına 3 tane pırpır yapacağım. 1, 2, 3. Tekrardan başa aldım.
Şuradan eksiltiyorum arkadaşlar. 3 tane pırpır yaptım. Tekrardan başa aldım. İkinci pırpırıma battım. Bakın bu sondaki üçüncü pırpırıma bir daha batıyorum. Burada 2 tane pırpır oluyor. Tekrar başa alıyorum. Hemen yanına tekrardan yaptım ve bir tane kaldı. Ve oraya da bir tane düğümümü attım. İpimi hemen şuradan yandan aşağıya indiriyorum. Yandan aşağıya indiriyorum. Şuraya. Bakın. Hemen bir tane pırpır yaptım. Bir. Şuraya 2. Tekrardan içine bir tane daha pırpır yapacağım. Bu da son, yani üçüncü. Bir tık büyük oldu. Bakın 3 tane. Tekrardan şuraya dip kısmına iniyorum. İnerekten buradan indim. Şuraya 1, 2, 3 tane yaptım. Şuraya 1, 2, tekrardan 1, hemen şuradan yanından iniyorum.
Şöyle. Bakın indim. Şuraya tekrardan batıyorum. Düğümümü hemen yanına aldım. Ve buraya 3 tane. 1, 2 ve 3. Evet arkadaşlar. Ara yolda bu şekilde. Şurayı da gösterdim size. Ben şurayı tamamlayayım. Üst kısmını anlatacağım hemen. Evet arkadaşlar, bakın ben bu şekilde bitirdim. Hemen şu üst kısmından şuraya, buraya tam 5 tane pırpır yapacağım. 1, 2, 3, şöyle 4, 5. 5 tane yaptıktan sonra ipimi başa alıyorum. Bir dakika. Şuraya başa aldım. Bir tane bunun içine pırpır yapacağım. Pırpırımı yaptım. Hemen şuraya yanından yaparaktan devam ediyorum. Şöyle bu pırpırlara zürafa yaparaktan devam ediyorum. Şuraya tekrardan başa alıyorum. Ve buraya bir tane daha pırpır yapacağım. Şöyle pırpırımı yaptım. Hemen tekrardan başa aldım.
Şuraya bir tane daha pırpır yapıyorum. Şöyle tekrardan başa aldım. Buraya son pırpırım arkadaşlar. 4 tane olacak. Bu da dördüncü pırpırım. Bakın şurada bir tane yaptım. Hemen şunun içinden karşı tarafa pırpır yapıyorum. Yaparaktan arkadaşlar şöyle aşağı iniyorum. 3 tane yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Evet. Şuraya şimdi şu üst kısmına şuraya 2 tane pırpır yapacağım. 1 ve 2. Şöyle düzeltelim. Hemen kesiyoruz arkadaşlar. Şuradan kestim. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şu kısmına şöyle ipimi aldım. Küçük bir şey yapacağım. Tohum gibi. Pırpırımı yaptım. Bu pırpırın içine bakın bir tane daha pırpır yapıyorum. Ve hemen dip kısmına iniyorum. Şöyle küçük burada tohum varmış gibi bir görüntü olmasını istediğim için böyle bir şey yaptım ve modelimizi tamamen değiştirdi. Daha güzel yaptı.
Beyaz ipimi de alayım. Son bir dokunuş yapacağım. Şuraya küçük bir pırpır atacağım tekrardan. Bakın. Bu kadar. Modelimiz bu arkadaşlar. Bunu şurayı bir tık daha şuradaki gibi küçük yapabilirsiniz. Şurayı ben pek eşit yapamadım. Modelimiz bu. Şimdi arkadaşlar şuraya şöyle şuradan başlayayım. Buraya küçük pırpırlar atacağım. Bir tane atlıyorum ve iki. Arkadaşlar ben bu ara yolunu da tamamlayayım. Bu şekilde atıyoruz. Ara yolunu da tamamlayayım. Modelin fiyat bilgisiyle geleceğim. Evet arkadaşlar, bakın ben bu şekilde modelimi bitirdim. Şöyle göstereyim. Bu modelin fiyat bilgisine gelirsek 150 TL'den başlar arkadaşlar. Siz deneyin ve kendiniz daha iyi karar verirsiniz. Ben modelin şu kısmına da iki tane pırpır attım. Videoda göstermedim bunu. Sonradan karar verdim. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum arkadaşlar. İyi günler.